Peki burada sen olduğuna göre biraz başarıdan da mecburen konuşacağız yani. Başarının gerçekte ne anlama geldiği hakkında sık sık konuşuyoruz ve çok da üstünde kesin bir şeyimiz yok, tanımımız yok. Bu hikaye başarıyla ilgili. Yani başarı deyince senin aklına ne geliyor? Kime başarılı diyoruz? Başarı nedir?
Ya başarı böyle,
Yılmaz'a soruyorum şimdilik.
başarı şöyle bir şey. Tazı, köpek yarışmaları var ya, tazılar galiba onlar değil mi?
Evet.
Önde bir böyle bir şey gidiyor. Tavşan mı o?
İşte o bir uçurtma önde, evet, tavşan deniyor.
Ya böyle yo, önde koşanı demiyorum. Bir önde bir şey, onlar onu kovalıyor aslında.
Evet, evet. Ha, tavşan o, evet.
Ben başarı o oradaki yem.
Evet. Ha.
Çünkü asıl amacımız başarı.
Başarı o mu?
Evet evet. Onun peşinden gittiğin ve aslında tam yakaladığında bakıyorsun önde bir tavşan daha koşuyor. Yani bitmeyen bir şey.
Yakalanamayan bir tavşan.
Evet, bir de amacımız aslında yani hayatta varoluş amacımız başarılı olmak değil, mutlu olmak. Yani başarılı olursak mutlu oluruz varsayımından hareket ediyoruz. Ama sonra görüyoruz ki başarı mutluluk getirmiyor. Olsa olsa mutluluk belki başarı getiriyor. Çünkü mutlu olmak başarmak demek. Yani şimdi bir sürü bizim mesleğimizi düşün. Dünyada da örneklerini düşün. Bizim mesleğimizde her başarılı insan mutlu mu? Yoksa bu oran çoğunun alkolik olduğu yönünde mi acaba?
Evet.
Yani Hollywood'dan tut nereye gidersen git.
Depresif. Evet.
Yani mutluluk bambaşka bir konu. Burada da zaten Allah'ın adaleti var yani. Hani şey gibi yoksulken ve zenginsen yoksul zengin arasında bir şey dengesi var. Yoksa çok, çoksa yok.
Evet.
O yüzden hani paranın mutluluk getirmemesi gibi başarının da öyle bir şey olduğunu, hatta başarıya tutsak olmanın ciddi bir mutsuzluk olduğunu düşünüyorum.
1989 yılında Kırıkkale'de doğan bir çocuğun yerine geçeceksin şimdi Yılmaz'ım. Henüz 4 yaşındayken babanın ve yakınlarının da sevmesi sebebiyle futbola büyük bir ilgi duyuyorsun.
Hı hı.
Hem evde hem sokakta top peşinde koşturmak seni çok mutlu ediyor. Bu çocuk büyüyünce topçu olacak derler ya. İşte tam öyle bir çocuksun. Hayalinde futbolcu olmak.
Şey ama empati değil, bana balık empatileri <laughs> ayarlamışsın. Çok komik.
Dur dur, her zaman öyle gitmeyebilir.
Vardır, yardır senin bir hesabın. <laughs>
<laughs> 4 yaşında sokakta top oynarken bir anda kaçan bir topun arkasından koşuyorsun. Topu yakalamaya çalışırken yoldan geçen bir araba koştuğunu fark etmiyor, sana çarpıyor. Ne olduğunu anlayamadan arabanın altında kalıyorsun. Gözünü hastanede açtığında sağ bacağını kaybetmiş buluyorsun kendini.
Parmak kadar bir çocuksun, bacağını kaybetmek seni nasıl etkiledi? Küçük kardeşim futbolu bu kadar seven, etrafı tarafın.
Ha, kazık sorulara geldi.
Ama sen de yani...
Ya önce hayat bitti zannettim.
Tabii. Hayallerin sona erdi.
Kısmen de o güne kadar kurduğum hayat, hayallerle beraber bitti. Sonra uzun uzun düşünme fırsatım oldu hastanede. Ve
4 yaşında.
değil mi orada 4. 4 bir de bu. Sen 4 yaşındaki fikirlerimi mi soruyorsun?
Evet.
Hatırlamıyorum.
Ne hisset, fikir sormuyorum nasıl? Nasıl etkiler, nasıl kapanır diyorsun ama yani. Dükkan kapanır.
Evet ama bir şeyin sonu hep bir şeyin başlangıcıdır. Ne olursa olsun içindeki o yaşama dürtüsü bir çıkış yolu, bir çıkış yolu ararsın yani.
Lütfen öyle olsun.
İnşallah da bulmuştur.
Bacağını kaybetmene rağmen kendini engelli olarak görmüyorsun. 4 yaşın güzelliği de belki budur. Ve yaşıtların gibi okula gidip hayatına...
Ya da diğer büyük yaşların çirkinliği budur. Engel mengel.
Evet. Evet. Ve yaşıtların gibi okula gidip hayatına devam ediyorsun. Sadece eskisi gibi top oynayamadığın için çok üzülüyorsun. İlkokuldaki öğretmenin durumundan etkilenerek sana protez bacak takılması için bir yardım kampanyası başlatıyor. Sonunda o proteze kavuşuyorsun. Şimdi yeniden bir biçimde bir bacağa kavuşup yürümeye başlayınca ne hissedersin? Ne hissediyorsun?
Diğer bir önceki durumdan çok daha süper bir durum. Ayaktayım diye hissederim.
Kaybettiğin şeye bir yoldan, bir açıdan.
Ya evet, çünkü ben yani bütün empati kapasitemle şunu düşünüyorum. İçeriden dışarı bakmak empati demek. İçeriden, olaya içeriden, içinden bakmak. Yani bir evin dışarıdan bakıp bir fikir sahibi olmak değil, %90 yapıldığı gibi. İçeriden bakmak.
Tam bu zaten, evet.
Evet, içeriden bakan kişi kendine dışarıdan bakan kadar acımaz. Kendine acımanın, kendine hiç acımaz zaten. Belki ilk zamanlar.
Şimdi ne değişti?
Evet, daha iyiyim.
Daha iyi oldu.
Ya siz zaten, biz niye insanların tamam tarafına bakmıyoruz da hep o ayağa bakarlar yani.
Tamam sen. İşte sen içeriden bak diye geldin zaten. Onun için. Ailen ve öğretmenlerin seni spora teşvik ediyor. Ve jimnastik yapmaya başlıyorsun.
Protez bacak. Bu sayede <laughs> ampute futbol, tenis ve atletizm takımlarının varlığını öğreniyorsun.
Helal olsun bana.
Spor öğretmenin sendeki yeteneği ve azmi görünce senin adına Spor Federasyonu'na başvuru yapıyor.
Amputeye gidiyor.
Kısa süre içerisinde Ankara'ya gelerek ampute futbola başlıyorsun.
Süper.
Çok sevdiğin futbola yeniden kavuştuğunda ne hissediyorsun şimdi?
Şunu hissederim. Bak futbolu da ne kadar ikimiz de futbol aşığı insanlar. Ben televizyonda ne zaman yakalasam seyrediyorum. Ampute maçlarını. Bir kere tabii o insanların bu gösterdiği azim, her türlü takdirin üzerinde ayakta alkışlıyorum. Lakin çok zor bir futbol türü o. Tek bacakla oynanmıyor aslında. Üç bacakla oynanıyor. Yani iki değnek, bir ayakla oynanan enteresan. Mesela o ampute maçlarını seyreden insanlara o üç ayağa odaklanarak seyretmelerini tavsiye ederim. Hatta ve hatta şöyle bir gösteri maçı.
Başka bir şey seyrettiklerini bir kere bir fark etsinler diyorsun değil mi?
Evet. Yani oradaki olmayan şeye değil, olan şeye odaklanırsa insanlar o futbolun bir kere hem aslında seyri de çok zevkli, çok zor. Normal futboldan 100.000 kere zor.
Ezberindeki gibi değil.
Evet. Hatta ben diyorum bir gösteri maçı yapılsın. Normal futbolcular tek ayaklarımızı bağlayalım. Bir deneyelim bakalım nasıl oynanıyor o iş. Yani o iş bence çok özel bir, belki böyle bir zorunluluktan icat edilmiş ama çok özel bir spor türü. Hayranlıkla karşılıyorum. Muhteşem bizimkiler hele, dünyanın en iyileri bizimkiler.
Sen şu anda onlardan birisin. İyi hissediyorsun yani değil mi kendini?
Çok iyi hissediyorum.
Peki.
Çünkü çok zor bir şeyi güzel güzel başarıyorum.
Kavuştun bir de tekrar kavuştun yani.
Evet.
Futbol seni adeta yeniden hayata döndürüyor. Ankara Gücü ampute futbol takımına giriyor ve çok sıkı çalışarak 2009 yılında 49 golle ampute futbol Süper Ligi gol kralı oluyorsun.
Milli takım kaptanı değil mi? Ben tanıyorum.
2012'de kavuştuğun özel koşu protezi sayesinde atletizme geri dönüyor ve koşu yüksek ve uzun atlamada rekor kırıp altın madalya kazanıyorsun. Bu protezi de Hülya Avşar temin etmiş yani yardımlaşmışlar filan.
Ay Allah razı olsun.
Evet, Allah razı olsun. Futbol oynarken büyük bir sakatlık geçiriyorsun ampute oynarken ve doktorun artık top oynayamayacağını, spordan uzak kalman gerektiğini söylüyor. Şimdi tam da bu zamanda artık spor yapamayacağını düşünmek ne hissettirir?
İkinci kez yani.
Bir şunu hissettirir. Şu hayatta da hep kazık sorular mı? Hep zor sorular mı benim imtihanımda?
Bana gelecek diye.
Deyip sonra tekrar itikadına dönüp Allah'a olan inancını ve güvenini tazeleyip daha önce baş ettiğim problemler bundan çok daha zordu deyip yola devam ederim.
Ama soru geldi. Evet. Bacağımı kaybetmedim. Sakatlandım bu defa. Yani o kayıptı.
Evet, bu gene durur.
Bu gene duruyor. Evet.
Bir şey olmazsa hocalık yaparım. Tam biterse falan öyle planlar yaparım kendi kendime.
Evet. Bırakmam ucunu diyorsun.
Bırakmam. O güne kadar bırakmamışım. Bundan bırakacağım.
Bu hikayenin kahramanı ile tanışalım. 4 yaşında bacağını kaybedip gol kralı olacak kadar futbolu seven bu genç geliyor. Barış Telli.
Ya Barış tabii ki ya.
Tanıyorsun.
Helal olsun Barış. Alkışlıyorum seni tabii.
Barış Telli tedavi olup hiçbir engel tanımadan spor hayatına geri döndü. Oynadığı ampute futbol takımı bir yıl sonra Avrupa şampiyonluğu kazandı. Hepimizin gururu ve çok sıkı bir takım. Ve bu başarı sürdürülebilir bir başarı yakaladılar.
Çok iyiler.
Devam da ediyorlar ampute biliyorsun. Milli takım çok kuvvetli.
Bak buradan tekrar maç çağrımı yeniliyorum. Federasyondan rica ediyorum. Böyle bir şey ayarlarsa onların ne kadar zor bir iş yaptıkları anlaşılır. Yani diyelim ki normal tabii ha işte empati gösterisi olur.
Bir de empatinin tadına varırız değil mi? Evet. Maç yapacağız karşılıklı.
Bence çünkü hak ettikleri ilgiden daha fazlasını hak ediyorlar.
Peki o takımda oynayacaksın.
Bütün handikaplı sporcular diyelim.
O takımda oynayacaksın değil mi?
Tabii tabii.
Tek bacağını bağlayanlar da.
Tabii.
Federasyona da seslendik buradan.
Zaten bizi paramparça ederler. Paramparça. 20-0 falan olur. Ben zevkle yenilirim arkadaş.
O kadar ezdirmeyiz belki kendimizi ya.
Vallahi biraz idman yaparsak o yöntemle bir şeyler yaparız tabii.
Belki yakalar, baş edebiliriz. Peki. Fakat sözünü aldık ha, bu ciddi bir şey.
Yok yok tamam.
Federasyona falan da bir şey yapalım mı?
Fikrin sahibiyim ya tamam.
Evet Fikrin. Federasyonla da bağlantın var senin. Sen antrenörsün aynı zamanda değil mi?
Evet. Tabii. C lisansım var.
Söz etmek istiyor musun hemen?
Söz etmek.
<laughs>
<laughs> Futbolla ilgili kendini övmeyi sever biliyorsun.
Evet. C lisansım var Futbol Federasyonu'nda.
<laughs> Evet, C lisansım var. Şimdi şeyde de Düşbelen, köyümüzün adı Düşbelen.
Köyceğiz'de. Güç. Düşbelen.
Hemen oradaki esas köyün adı Dövüşbelen. Bizimki onun biraz ötesinde Düşbelen.
Düşbelen.
Bazen Dövüşbelenli dostlar diyor ki ya sen bizim ismini yanlış söylüyorsun. Hayır hayır, bizim köyün adı Düşbelen. Düşler geçidi anlamına geliyor.
Takım var.
Orada şimdi şeyi de kuruyorum. Kuruyoruz yani. Düşbelen sportif.
Zaten senin
Şeyden başlayacağız ama U11 yani ufaklardan.
Barış Telli, Türkiye Ampute Futbol Milli Takımı'nın yıldız futbolcularından biri. Avrupa'da ve Türkiye'de aldığı sayısız ödül var. En centilmen oyuncu, en iyi oyuncu gibi şeyleri de var, titreleri de var.
Harika bir oyuncu yani.
Evet. Peki başka insanlara ilham olmak için beden eğitimi öğretmeni olmak istediğinde engelliler için kontenjan açılmadığını öğrenmiş Barış. Her engel gibi bu engeli de aşmak için var gücüyle mücadele etti ve azmi sayesinde yönetmelikte bir madde değiştirilerek beden eğitimi öğretmeni de oldu.
Bu adama engel mi dayanır sen?
Bu iş. Bu sayede kendisinden sonra gelenlerin de önü açılmış oldu. Barış Türkiye'nin ilk bedensel engelli beden öğretmeni.
İşte hayatta bir dezavantajı avantaja çevirmenin en canlı örneği yani.
Oldu mu? Evet. Sadece kendisinin değil, birçok kişinin de avantajı haline getirebilecek.
Evet. Başına o iş gelmeseydi Avrupa şampiyonu olmayacaktı. Şimdi nitekim daha olmadık.
Evet, evet. Çok güçlü insanlar bunlar gerçekten de. Bir alanda ilk olup başka insanların yolunu açmak nasıl bir duygu? Yılmaz'cığım sana soruyorum. Barış'a sormuyorum. Barış'ı alkışlıyoruz.
Biraz şeye benziyor. Çok kar yağdığında bir önce bir yola açan birinin çektiği bir ızdırap var. Mesela sinemada biz bunu yaşadık.
Izdırap var.
Yani ilk daha başta. Vizon ile beraber yani yolu açan biraz yani ilk olan bütün avantajlarını toplamıyor işin.
Vizontele'de değil mi?
Tam tersi. İlk ızdırabı o çekiyor. Bir de biz çünkü yani şimdi bizim emsallerimiz dünyada bir yerden bir yere arabaya biniyorlar, gidiyorlar. Biz önce yol yapıyoruz.
Tabii.
Sonra gidiyoruz.
Tabii.
Biz yolu yaptıktan sonra da orası tabii su yolu oldu şimdi. Ben sadece bizi kastetmiyorum tabii. Bütün o dönemde. Mesela Eşkıya da bunun içinde, o ekip de bunun içinde. Dolayısıyla güzel bir...
Yılmaz Güney'in yaptığı filmler için de söyleyebiliriz daha eskiden.
Tabii yani daha gidebiliriz tabii.
Yani,
Yani yorucu.
tabii.
<laughs> İlk giden yorucu.
Tabii. Sen üniversite yıllarında mühendislik okurken tiyatro tutkun sebebiyle okulu bıraktın. Doğru değil mi?
Evet.
Belki o zaman...
Ya da inşaat mühendisliğine tutkum olmadığı için <laughs> de denebilir.
<laughs> Peki insan bir şeyi çok isterse başarılı olabilir değil mi o konuda? Ne düşünüyorsun? Tutkuyla bağlıysa.
Şimdi bir şey görüyorum. Şimdi bizi tabii artık insanlar biliyorlar. Çıraktır. Ve bir elinden tutma diye bir şey var ya. Yani yardım eder, ders verir falan. Şimdi bakıyorum.
Çok istiyor. Hiçbir şey yapmıyor ama.
Evet.
Çok istiyor. İstek dersen zirvede delirmiş. Galiba o ünlü olmayı çok istiyor. Bu işin kendini değil. O zaman bütün kapılar kapanır yani. Çok istemek yetmez. Gereğini yapmak lazım.
İstemek bir dürtü yani. Başka bir şey değil. Bir akıl içermiyor, bir başka bir şey İstemek yani. Çok özür dileyerek söylüyorum yani. Böcekler de isterler. Yani
İster. Mesela ben yazmayı istedim.
İnsanla böcek arasında fark olması lazım.
Ve ilk istediğimde karar verdim. Ben yazar olacağım. Yazacağım dediğimde 6 ay Feriköy Öğrenci Yurdu'nun odasından çıkmadım. Kitap okudum sürekli. Odadakiler tanımıyor beni. Adımı şey koymuşlardı, manyak bu. Kimseyle konuşmuyorum. Yalnızca kitap okuyorum yani. Öyle zorunlu diyaloglar dışında beni manyak zannediyorlar.
Ama ondan önce futbolcu olmak istiyordum.
Sonra şöyle oldu ama. <laughs> Sonra şöyle bir şey oldu, artık tutamadım kendimi. Ya bir çocuk var, çok korkunç müzikler çalıyor. 12 kişi bir odada kalıyoruz. 12 ranza, 24 kişi. Korkunç. O çocuk, onun aleti, edevatı onda var. Herkes yerlerde <laughs> zaten. Onda var. Walkman'i bir şeye takıyor falan filan. Oradan bir korkunç, o zaman taverna, ya bana korkunç geliyor şimdi kimse kızmasın da.
Müzik yapıyor.
Felaket tık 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 bir şeyler ama gece, gündüz, sabah, akşam ya baklava olsa yenmez. En son gittim dedim ki oğlum ya bunu bir bırak, ya bunu dedim şey yap,
Ritim box gibi bir şey. Ne yap?
kapat, müziği değiştir falan. Odanın da tek müzik şeyi.
Çeşitlendir.
Sonra çocukla böyle bir muhabbet ettik. Bakın bir derdi var, bir şey yazmaya çalışıyor da. Dedim hayırdır? Abi dedi bir sevgilim var. Ona dedi bir şey yazacağım, mektup yazacağım. Hayatımda 3 tane kelime yazmamışım. Dedim bak ben bunu yazarım. Sen de müziği değiştireceksin ama.
Sen de müzik kapat.
Benim dediğim biraz dedim çal ya, biz de o zaman Zülfü Livaneliler, Ahmet Kayalar falan. Tamam dedi. Ben oldum Cyrano de Bergerac. <laughs>
Tabii. Tabii.
Çocuğun mektuplarını yazarak kaliteli müzik satın aldım kendisinden.
Aşk şiiri.
Vallahi. Ama ikinci mektupta çocuk dedi ki yaktın, bitirdin beni. Bir buluşmaya gitti geldi.
Sen yazmaya başlar başlamaz kazanmaya da mı başladın?
Evet. <laughs> Az ama bir şey kazandım tabii.
Peki futbol ne oldu? Küçüklüğünde muazzam bir futbol tutkun vardı.
Evet.
O nasıl? Yani nasıl onu kovalamadın? Bir ondan bahset. Yeterince tutkun mu yoktu acaba?
Ya şöyle bir şeyim vardı.
Ya da yazarlık bastı ona falan baskı.
Tutkum çok acayip seviyedeydi. Fakat biraz böyle iyi bir, evet, Hakkari, evet.
Gel Hakkari'deki çocukluğa git, oradan gel. Çünkü orada, kökü orada.
Şimdi Hakkari'deki futbol şartları da ya, futbolun o zamanki durumu, yani koca Hakkari'de bir tane maç yapılabilir bir top var.
İşte dar alanda kısa pas.
Onu biz idmanda görmüyoruz. Büyük maç olduğu zaman o topu görüyoruz. Beden terbiyesi müdürlüğü falan da var. Babam da beden terbiyesi müdürü. Oradan biliyorum müdürlük olduğunu ama top yok.
Yine de topu bilmiyorum.
Zaten o zaman ülkede dike dike bir toplar yani hakikaten garipti. Dediğim gibi önce yol yap, önce top yap sonra oyna yıllarıydı. O biraz
Meşin yuvarlak yılları
da gençlikte iyi bir hocaya denk gelmedim. Açık söyleyeyim. Yani böyle bendeki futbol yeteneğini görüp he buradan git, şuraya git.
körükleyecek.
Biraz ben de derslerim de iyiydi. Genellikle o zaman futbolcu hani dersleri iyi olmayan adam futbolcuydu. Benim bir eğitim peşinde gideceğim de belliydi. Babamla böyle sözleşmiştik. Yoksa o zaman liseler, Ankara'da liseler de çok aktifti. Liselerden çok transfer teklifi aldım. Gidiyorsun, dersleri mersleri ayarlıyorlar. Sen futbol oynuyorsun. Dünya şampiyonu olan 50. Yıl Lisesi, yanlış hatırlamıyorsam dünya şampiyonu olmuş. Bugün nerede o lise rekabeti, lise takımları, niçin bir maçını bilmiyoruz, niçin haberimiz yok, onu da bilmiyorum. Buradan da sormuş olayım. Ama İstanbul'a geldim, uzatmayayım. İstanbul'da şöyle bir hayatım oldu yani. Koca Mustafa Paşa'da 3-4 arkadaş zor bir evde kalıyoruz.
Bekar evi, öğrenci evi.
Zor bir ev diye <laughs> geçiyorum orayı. Yani banyosu olmayan zorlukta biri. 10 günde bir hamama gidiyoruz. Adam bana madenci misin sen, madende mi çalışıyorsun dedi. Keseleyen arkadaş. Sonra burada işte DSİ ile idmanlara çıkmaya başlamıştım. Babam bir vesileyle beni işte oraya gönderdiler. Orada baktım 45 kişi sezon başı. 3. lige çıkmışlardı o zaman.
Nispeten hazırlar.
He, okul Ayazağa'da, ev Koca Mustafa Paşa'da, kulüp Çamlıca'da.
Antrenmanda ikisinin arasında gidip gelirken mi olacak?
Ya bir de sonra tiyatro bir de başladı Beyoğlu'nda. Dedim tamam, benim yolum artık yoldan geçmeyecek.
Yazma.
Ama en bariz sebep tiyatroyu görünce dedim tamam. Ben dedim bu.
Tamam.
Bunun peşinden giderim dedim. O yüzden.
Sen futboldan koparıldıysan bunu tiyatro yaptı.
Evet. Evet, evet o yaptı.
Güzel. Peki.
O yaptı.
Futbola büyük bir ilgi duyuyorsun. Yoldan geçen bir araba koştuğunu fark etmiyor.
Sana çarpıyor. Gözünü hastanede açtığında sağ bacağını kaybetmiş buluyorsun. Bacağını kaybetmek seni nasıl etkiledi?
O güne kadar kurduğum hayat, hayallerle beraber bitti.
İlkokuldaki öğretmenin durumundan etkilenerek sana protez bacak takılması için bir yardım kampanyası başlatıyor. Ailen ve öğretmenlerin seni spora teşvik ediyor. Ankara'ya gelerek ampute futbola başlıyorsun. Çok sevdiğin futbola yeniden kavuştuğunda ne hissediyorsun?
Çok iyi hissediyorum.
2009 yılında 49 golle ampute futbol Süper Ligi gol kralı oluyorsun.
Helal olsun bana.
Ah, <laughs> futbol oynarken büyük bir sakatlık geçiriyorsun ve doktorun artık top oynayamayacağını, spordan uzak kalman gerektiğini söylüyor. Artık spor yapamayacağını düşünmek ne hissettirir?
Şu hayatta da hep kazık sorular mı? Hep zor sorular mı benim imtihanım?
Bana gelecek diye.
Daha önce baş ettiğim problemler bundan çok daha zordu deyip yola devam ederim. Bir şey olmazsa hocalık yaparım. Tam biterse falan öyle planlar yaparım.
Azmi sayesinde yönetmelikte bir madde değiştirilerek beden eğitimi öğretmeni de oldu.
Bu adama engel mi dayanır? Ha? Hayatta bir dezavantajı avantaja çevirmenin en canlı örneği.
Evet.